Biz bu oyunu oynuyoruz. Kabul. İyi yönleriyle, kötü yönleriyle. Bağrımıza basmışız bu sevdayı. Eyvallah ama bu bağrımıza bastığımız oyunda o kadar nefret edilesi, nefret etmekte kalmayıp ağzını yüzünü dağıtmak istediğimiz şampiyonları maalesef ki var. İşin en güzel yanıysa bu listede adı geçecek karakterlerin hepsine ortak bir nefret ve kin besliyor olmamız. En azından birçoğumuzun diyelim. Dikkat! Bu listedeki şampiyonların yapılış amacı var olma zamanlarından beri oyuncular tarafından hala sorgulanmaktadır. Limonlu sodalar hazırsa hadi o zaman listeye. İki de bonusumuz var. Listeye dikkat. 5. sırada ne olur bir kere vurayım dediğimiz şampiyon Akali. Tatsız. Nefret edilmesinin en büyük sebeplerinden birisi kesinlikle harika bir hareketlilik özelliğine sahip olması. Yetenekleriniz atış biçiminde ve karşınızdaki rakibiniz tecrübeli bir Akali oyuncusu mu? Oyununuz umarız gri değil renkli geçer. Zira kullanmasını bilen birisinin elinde tehlikeli bir şampiyon olduğunu ve oyundan soğuma ihtimalinizin yüksek olduğunu hatırlatalım. Bir de o kadar hoplama zıplama hız yetmezmiş gibi kendisine has bir çalının içine girip dokunulmaz oluyor yani. Karşınıza bir Akali geldiğinde tek dileğiniz o Akali'nin bir 100K vesaire olmamasıdır. Dördüncü sıradaysa abim çay kahve ne alırsın diyebildiğimiz Yuumi var. Tamamen keyfi bir şampiyon olması sanırım nefret edilmesinin en büyük sebeplerinden. Genelde oynayan oyuncunun tek derdi ben bir yemek yiyeyim, çay içeyim, hatta bir yandan da dizi falan izleyeyim olunca bu şampiyonu tercih etmesi kaçınılmaz oluyor. Tek yapmanız gereken gerektiği zaman zahmet edip klavye üzerindeki gerekli tuşa basmanız. Bu kadar. Olay bu olunca oyun dışında diğer işlerinize de vakit ayırabilirsiniz. Kardeşim şimdi mekanik dediğin diye başlayan şampiyonumuz 3. sıradaysa Master Yi. Forumlarda, sosyal medyada kesinlikle şöyle bir görsele rastlamışsınızdır. Evet, çünkü bu şampiyon oyunun en zevksiz şampiyonu olabilir. Düşünsenize Irelia, Zed, Fiora gibi yüksek mekaniklere ihtiyaç duyan bir şampiyon oynuyorsunuz. Sonra birisi gelip size sadece sağ tıklayıp ölmenize sebep oluyor. Sizce de çok komik olmaz mıydı? Hayır olmazdı. Listelemeye devam ederken <laughs> lanetin vücut bulmuş hali. Evet, ondan bahsediyoruz. 800K'ların en sevdiği şampiyon Yasuo. League of Legends oyuncularını iki kefede rahatlıkla inceleyebiliriz. Yasuo sevenler ve sevmeyenler. Şampiyondan yana şikayet edilecek birkaç şey var, evet. Ama her şeyden önce konuşmamız gereken mesele bu şampiyonu oynayanlar. Oynayanların birçoğunun yeteneksiz olduğunu eğri oturup doğru bir şekilde konuşalım. Hatta öyle bir olay ki bu bahse geçen Yasuo bilmeyenler hep bizim Yasuo sevmeyenlerin takımına düşer. Bu yüzden şampiyon kendi takımına zarar vermesin diye genelde banlanır. Banlamamayı tercih ederseniz de karşınıza gelir, oyununuzu size kabus eder. Hala çözülememiş bir lanet. Lanet hakkında bir fikriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Beraber çözelim şu kara büyüyü artık ya. Ve sıradaki şampiyonumuz adeta bir Beyblade ve dönerken adalet diye bağırıyor. Garen.
Oyunun muhtemelen en salak karakteri. Q at, biraz fırfır ol. Bu arada adam karşılık verirse W bas. Birkaç tane düz vur. Ultinde var mı? Süper. Yapıştır. 500 bilmem kaç gerçek hasar. Ah. Dayak yese de 2 dakika kule altında kalarak kendini yenileyebilmesi de ayrı bir saçmalık olsa gerek. Neyse ki bir set değil bu konuda. Ona şükredelim. Değil mi? Evet, editörlerimizden bir tane bonus eklememiz gerekirse Shaco. Bunu şöyle anlatalım. Evet, cehennemin kapıları artık açık. İlk 3 sırada kimler var? Katiller, kul hakkı yiyenler ve Shaco mainler. Shaco mainler mi? Evet, rakiplerini dans ile kışkırtarak sinirlerini bozuyorlar. Kırmızı totemlerine görünmeden bile gank atabiliyorlar. Birebir de birden üstün taraf olabiliyorlar. Her yere korkutan kutulardan koyuyorlar. Az buçuk canla kimsenin kaçmasına izin vermiyorlar. Biraz daha korkutuyorlar ve yine görünmez oluyorlar. Ve katlettikleri rakiplerinin üzerinde tekrar dans ediyorlar. O halde devam edebiliriz. Bu kadarı yeterli sanırım. Shaco mainler, yanın. Görsel şef bonusumuz da bir ekleme yapmak istiyor ve şöyle söylüyor. Buralar alev alev yanıyor.
Boş ver alev alev yansın yüreğimden akıyor.
Brand yüzünden mi dersiniz? Hayır, desteğe brand alanlar yüzünden. Orta koridorda hali hazırda nefret edilesi bir halde yer alması yetmiyormuş gibi başka yerlerde de kullananları görüyoruz. Lütfen yapmayın. Gerçekten. Bir destek oyuncusunun en büyük korkusu brand olabilir mi ya? Evet, Görsel Şef girdiği son 250 dereceli de brand yasaklıyor ve yasaklamaya devam da edecek. Bir filozofun da dediği gibi şöyle bir ekleme yapalım.
Dur bakalım. Ekinler baş vermeden kör.
Gitsem gidemem, kalsam kalamam, sevsem sevemem. Ateşteyim ateşte, ateşte. Ve final. Buna kesinlikle özel bir şey söylemeyeceğim. Tam bir Allah'ın belası Teemo. Pixel Mecmua olarak Teemo'ya olan nefretimizi birçok kişi biliyordur. Bununla ilgili gönderiler, şiirsel yazılar bile yazmıştık. Yine de kendi düşüncelerimizi şöyle aktaralım. Bu Allah'ın belasının kendisi sağdan soldan fışkırıp kafanıza tükürmesi yetmezmiş gibi bastığınızda muhtemelen canınızın yarısını alacak mantarları da var. Koridorda bir anda üstüne atlayabilecek, atılabilecek bir şampiyonunuz yoksa koridor sizin için kesinlikle cehennem olacaktır. Öyle ki Riot topluluğun Teemo'ya olan bu nefreti için birkaç şampiyonda diyaloğa bile dönüştürmüştü.
Korkak ruh. Ne sinir bozucusun. Seni öldürmenin tadını çıkaracağım Teemo.
Şampiyonun şeytan temalı kostümü bile var. Pixel Mecmua olarak Teemo severleri kınıyor, onlara bol bol akıl sağlığı diliyoruz. Böylelikle bir listenin daha sonuna gelmiş olduk. Videoya beğeni bırakıp kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Sonraki listelerde görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.